Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike ikiye devam ediyoruz. Bugün sizlerle silah yarışı modunu oynayacağız. Hadi başlatalım. Ee, silah yarışı modunda basit eğlence moduna göre daha biraz daha iyiyim. Tabi tabi tabii ki de benden daha iyi oynayanlar da oluyor. Ama ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Silah yarışı da her iki kill'de silahınız değişiyor ve en fazla silah değiştirmeye çalış. En fazla silah değiştiren kazanıyor. Sürenin bitimine kadar. Hadi bakalım, yükleniyor. Aa, bağlantı kopmuş. Tekrar deneyelim. Kusura bakmayın. Bağlantı kopmuş. Tamam. Shoot haritasında bir buldu. Yine galiba az önce de shoot'tu. Ben terörist. Ha. Oha, tabancayla almışım ya. Tamam, aldım. Var. Ya, ya yandan gelmiş. Ama bir vuruşta nasıl beni o kadar çok? Aa! Öleceksek öleceğiz. Ö- ölmedim. Tamam. Hayır ya. Neyse, A W P'ye geçtik. Ne? Tam duvarın arkasında kaçıyordum. Tamam, vurdum. Ya arkalama. Arkaladı ya. Ölemedim. Aa, bitti maç.
Fucking bitch ass.
Neyse, zaten ben geç girdiğim için bir iki maç daha oynayalım. Full Day arkadaşım çok iyi harita diyordu. Bence de güzel çıkarttı çünkü. Hemen vuruyorsun, öyle doğuyorsun. Yani kolay oluyor biraz daha. Bagaj, yani bu harita biraz daha büyük bir harita ve karmaşık. Yakın mesafeli, yani Negev gibi ağır silahlar için iyi bir harita değil. Ben teröristler kısmına girdim. Şu an ısınma. Oh, kaç kişiler.
Bir şey takalım. Nasıl mı gidiyor? Oha, ölmedi ya. Neyse zaten ısınmaydı, sıkıntı yok. Tamam. Ya. Bir önümü bulabilseydim, rahat bıraksaydım biraz. Hadi ama. Tamam, birini aldım. Şuradan çıkacak. Ya. Adam oraya gidiyordu. Oha. Bu adama ikinciye ölüyorum ya. Hadi. Sürekli kafa vuruyor bunlar. Ama nasıl oluyor? Ne oldu? Farklı bir yere bakarken yandan adam vurdu. Tamam şu an, ama tam silah değiştirirken de vurma. Oh, Famas da çok iyi oynuyor bu adam. Bir vursa yetmiş yedi vurmuş. Kaç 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 kaç. Abi duvarın arkasına geçmeye çalışıyorum, geçemiyorum, bu ne? Daha iyi, iyi oynuyorum dedim, daha kötü oynamaya başladım. Hayır önüme. Ya. Abi tam yüklerken. Tamam vurdum. Tamam vurdum ama ölüyorum. Ne zaten öleceğim kesin de. Trevor'un aktörü, aktörü değil. Oha. Tarama sıkmalıydım. Üçlü, üçlü atış kötü. Nasıl bir şey attı galiba ama. Hayır. Ya tam adam doğdu. Yavaş ama. Yavaş. Ya. Bir saniye rahat bıraksana şimdi.
Kill olmadı mı? Öldü adam. Böyle çıkmıyor. Şarjör değiştirelim. Şarjör biraz. Ya tam silah değiştirdim galiba. Yo, değiştirmem lazımdı. Değiştirdim, tamam. O. Galiba adam sayemde değiştirdi. Şarjör değiştirelim. O. Bu adam çok iyi oynuyor. Bu yarı kertek adam. Ne gibi o kadar uzak gidiyor mu ya? Tamam. Tamam aldım. Şarjörüm bitti ama. Oh. Birini aldım ama yandan aldılar beni de. Tamam ama ya bu silahların çekimi, şeyini çekmeleri çok uzun sürüyor nedense. Num atış modunu değiştiremiyor. Oo, oo. Kafa güzel. Adam çok fena kafa vuruyor. Ben kill çaldım. Evet, kill çalmışım ama yani sanırım kill çalmama hoşlarına gitmiyor şu an gözüküyor. Şu an burada olduğum o kadar ki. Ne? Arkada mı? Tamam, değiştirdim. Bu ne? M P yedi. Oo, bitti. Galiba on altıncı silah değişince bitiyor. Neyse. Amaç eğlenmek. Sıkıntı yok. Amaç eğlenmek. Tamam, maç başlıyor. Tamam. Şimdi ısınma turu olacak bir süre. Sonra başlayacak asıl. Ben ısınmada nedense çok iyi oynuyorum. Ya da karşıdakiler kötü oynuyor da. Biraz kasıyor oyunu. Oh, kafa vurdum. Oh. Hayır, vuramıyorum. Ya. Kafa vurmuştum ne güzel ya. Şimdi ana maç.
Abi. Oha, havada vurdu beni. Adamlar ne kadar pro ya. Ne? Nereden vurdu? Ölmese. Ee, ikinci kill. Değil mi? Oha, nasıl bu kadar iyi refleksler oluyor ya? Tamam. Ya kelime. Bak abi, benim nişan aldığımı alıyorsun da niye yandaki elemanı almıyorsun? Abi. Adamlar çok hızlı değiştiriyor silahlarını. Öldü sonunda. Bu taret da oyunum kasıyor benim. Biraz. Gitmedi. Adam yok. E nereden vurdun beni? Kim aldı? Biri aldı ama o kili. Abi bunlar bilgisayarı falan mı var? Sürekli nereden çıkacağımı biliyorlar. Nerede olduğumu, nereden çıkacağımı. Ya eklemedi. Oha. Ne? Kafa atmış ya. Tamam. S G beş yüz elli üç. Güzel silah. Tamamdır. Tamam. Hayır ya. Fark ettim de çok geçti. Abi bu sefer bana gıcık herhalde. Hop aldım. Ya. Nasıl ya? elli sekiz vuruyor bana, ben ölüyorum. O zaman elli iki vuruyor. Ölmüyor.
Kafa. Abi nasıl hep buna kafa vurmak zorunda ya? Ya silah değiştirirken gelme artık. Resmen ne zaman silah değiştireceğimi biliyorum. Aldım. Aşağıdan bir yerden sıktı. Benim bakmadığım taraftan geçmelerini gıcık oluyorum. Nasıl aldım bunu? Galiba duvar arkası yedi. Oh. Tamam. Oha. Abi Desert Eagle'la buna fena oynuyor. Bıçakla hareket edeceğim çünkü bu silah o kadar ağır. Aldım. Kusura bakma, biraz ani, ani bir tepki. Abi nasıl? Adamı görüyorum ben. Sadece topundan görüyorum ama beni nasıl görüyor ben anlamadım ki. Abicim ya iki kişi iki kişi aynı kişiye saldırınca çok sinir oluyorum. Abi taban ben bir vuruş mu vurmuşum? Oha. İki vuruşta bu kadar vurması imkansız. Kafadan. Ya. Neyse bir maç daha atalım. Sonra artık bugünkü videonun da sonuna geliriz. Bazıları hile kullanıyor bence ama.
Oh. Öldürdüm şunu da, şu Lucifer'ı. Lucifer. Ya ama ya o ısınma mı? Kilim çalmışlar mı? Galiba çalmışlar kilimi. Abi. Niye başka bir yere nişan aldığımda hep vuruyorlar? Abi bunlar sürekli... Tamam. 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 Hop. Hayır ya yandan. Ya yandan çıktı yeter ama. Öl. Kedimi çaldırmam. Oha ya nasıl? Nerede? Düz gitmem. Düz gidemem. Bir şey var. Güzel. Adamı aldım. Arkadan sıkıyor. Arka iki kişiler. Hem biri arkadan biri önden. Metaman. Lütfen beni yıka. Tamamdır. Abi. Birini ha o A K ile. Güzel. Güzel. Golden Fox. Şuradan çıkacak. Öldü. Of. Blonde akar. Blood akarmış. Sesini bildiğim için bağışlayın. Ki demek kilimi çaldı. Ne? Haritanın öbür ucundan bana nişan alıyorlar. Ah be, tam silah değiştirdim. Mac on. Değil mi? Bu aynen. Oha. A W P Safari A. Golden Fox. Baya geliyor.
Bu Mac Cannon uzağa gidişi sevmiyor ya. Abi tam silah değişiyor. Adam alıyor beni. Korusana beni biraz. P P Bizon varmış. Nereye sıkıyor? Ee, benden bir vuruş az vurup. Ya. Abi. Abi. Abi bu ne? Golden Fox. Ne yapıyor şu an? Abi bunlar bizim spawn'a pusuyorlar. Ya tabanca. Tabancaya geçti. A ah be, on gitti bütün vurdu. Neyse. Bugünkü video, e, videomda sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz.